İlk bakışta Tyrannotitan gibi bir isimle bu devasa teropodun bir tiranozaurid olduğunu düşünebilirsiniz. Ama işler her zaman düşündüğünüz gibi gitmez. İşte karşınızda Güney Amerika'nın dev teropodlarından Tyrannotitan. Tyrannotitan erken Kretase döneminin Aptian aşamasında Arjantin'de yaşadı. Fosilleri iki bin beş yılında Fernando, Silvina, Pat Vickers ve Tom Rich tarafından tanımlandı. Fosiller Arjantin'in Chubut eyaletindeki Paso de Indios'un yirmi sekiz kilometre kuzeydoğusundaki La Junita çiftliğinde bulundu. Tyrannotitan on bir buçuk ila on iki metre uzunluğunda dört ila yedi ton aralığına ulaşabilirdi. İsmi tren devi anlamına geliyordu. Başta söylemiş olduğum gibi Tyrannotitan bir tiranozaurid değildi. Giganotosaurus ile daha yakından ilişkiliydi. Carcharodontosauridlerin aksine dişleri akrabalarından daha kalındı. Tiranozaurid dinozorlarda görünenlere biraz benziyordu ve hatta onlarınki gibi kısa kollara sahip. Omurgası bir tiranozaurid gibi kavisli ve kuyruğu nispeten uzun ve güçlüydü ve muhtemelen ağır kafasını dengede tutmaya yardımcı oluyordu.